Herkese merhabalar. Her programda olduğu gibi Unity'de de ilk adım yeni bir proje oluşturmaktan geçiyor. Peki proje dediğimiz şey nedir? Proje dediğimiz şey oyunumuza ilişkin tüm varlıkları, örneğin grafikler, ses dosyaları, kodlar, animasyonlar vesaire her şeyi içeren ve bunun yanında oluşturacağımız oyuna ilişkin diğer ayarları da belirleyen, mesela hangi hedef platforma yapıyoruz oyunumuzu? Mobil telefonlara mı yapıyoruz? Yoksa konsollara mı, bilgisayarlara mı yapıyoruz? Şeklindeki ayarları belirleyen ve Unity'nin tüm bu dosya ve ayarları, bilgileri işleyerek en sonunda oyun haline getirebilmesini sağlayan varlıklar bütünü gibi tanımlayabiliriz Unity projesini. Şimdi Unity'de yeni bir proje oluşturmak için Unity Hub uygulamasını açıp Projects sekmesinden New butonuna tıklamam gerekiyor. Şimdi burada Unity bazı şablonlar sunuyor bize. İki boyutlu, üç boyutlu gibi oyun şablonları sunuyor. Biz şimdilik basit başlayacağız. O yüzden iki boyutlu yani 2D'yi seçiyorum. Yanında da projemin ismini giriyorum. Mesela ben Coding Course dedim. Altında da nereye kaydetmek istediğimi bilgisayarımdan seçiyorum. Hangi klasöre. Sonra da Create tuşuna basıyorum ve Unity projeyi oluşturuyor.